Merhaba arkadaşlar, bugün size Darkcomet'le başka birinin bilgisayarını ele geçirme, yani başka birinin bilgisayarını ondan habersiz bir şekilde kontrol etmeyi göstereceğim. Aslında e, bunu çok anlatan var ama genellikle insanlar bunu niyeyse yapamıyor. Bir de ben anlatayım dedim. Belki bu sefer yaparsınız. Şimdi burada Darkcomet'in V üç nokta üç versiyonunu kullanıyorum. Neden bu versiyonu kullanıyorum? Bu eski bir versiyon. Ee, yeni versiyonlarda genellikle sorun çıkarıyor. Bu eski versiyonun bulunması da gerçekten çok zor. Ee, ben zaten bunu bu videonun altında linkini katacağım. Siz benim verdiğim linkten bu vid-, videodan linkinden, e, bu programı indirirsiniz. Buradan devam edersiniz. Ben size şimdi basit bir şekilde göstereyim. Aslında yapılması gereken çok bir şey yok. E, No I P'ten, e, kendi sabit I P'nizi alın. Hani bunu zaten yaparsınız. Yapamazsanız da Google amcaya sorun. O size yardımcı olur. No I P'ten I P almanızı. Zaten şuraya işte gördüğünüz gibi No I P'e tıklarsınız. Tıklayayım. Buraya işte ben yazmışım zaten. Siz de kendi sabit I P'nizi yazarsınız. Onu yazdıktan sonra çok basit bir şekilde şuraya Edit Server deyin. Şu server modüle tıklayın. Burada işte, e, size çok bir şey, burayı hiç karıştırmayın. Network Setting bölümüne gelin. Setting bölümüne gelin ve buraya işte, e, aldığınız NoIP'ten I P adresinizi yazın. Port bin altı yüz dört olarak kalsın, hiç değiştirmeyin. Zaten bu eski versiyonda, e, portu otomatik açma şeyi var zaten kendinde. Onu zaten siz yapın, görürsünüz. Module Startup, oraya bakalım. Buraya enable deyin. Hiç, e, şu Mert'e tıklayın. Hidden'a tıklayın. Bir de alttaki Hidden'a tıklayın. Bunlar zaten sizin için yeterli olacaktır. Her açıldığında yeniden başlat. Gizle gizle. Bunları da yaptıktan sonra, e, bakalım başka. Model kısmını gene karıştırmayın. Burası F T T P bölümü. Eğer Keylogger'da kullanmak istiyorsanız bir host almanız lazım. F T T P. Bunu aldıktan sonra şu ikisine tıklayıp şuraya yazabilirsiniz. Bilgilerinizi yazdıktan sonra zaten test connection test deyin buradan. Ee, zaten olduğunda, yani eğer kabul ederse, bağlanabilirse size zaten bilgi verecek. Buradan hostfire. Ee, aslında bunlara çok gerek yok. Şu gö-, önemli olan zaten şu network bölümü. Şu modül bölümü. Bunları yaptıktan sonra, e, şuraya, şurayı hiç karıştırmayın. Zaten bağlanan kişinin şeyi bu. Buradan en sonunda şu en son alttaki sekmede build server deyin. Bunu dedikten sonra zaten, e, şuraya şöyle masaüstü deyin. İşte A S D yazın, kaydedin. <coughs> Bunu kaydettikten sonra zaten, e, bakın kaydetmişiz zaten. Bunu bende var zaten. Kaydedin. <coughs> Kaydettikten sonra tek mesele işte e, bunu kurbana yutturmanız. Nasıl yutturursunuz? Bu da sosyal mühendisliğinizde kalmış. İşte ikna yolu, şu yolu, bu yolu. Facebook'tan işte Facebook e, ne bileyim resim beğendirme deyin. Zaten e, çıkardığı şey Trojan bir megabayt bile değil. yedi yüz kilobayt filan. Siz zaten onu hani yedi yüz kilobaytlık bir şey internete upload edersiniz. Karşıdaki kişiye gönderirsiniz. Karşıdaki kişi indirip tıkladığı an zaten tüm bilgileri size geliyor. Burada zaten, bakın zaten benim şu an bir tane kurbanım açık. Şu an bu kurbanıma yap, az önce yaptığım şeyler. Burada görüyorsun işte. Onun işte stop capture diyeyim. Bir saniye şunu kapatayım, tekrardan açayım. Kurbanımızın bilgisayarında donmalar var oluyor herhalde. Ben de bağlanamıyorum çünkü. Her neyse, konumuza dönelim. Şimdi genellikle arkadaşlar deniliyor ki ya ben bunu yaptım. Gönderdim adama. Adam tıkladı ama hiçbir şey açılmadı. Yani boş boşuna yaptım bunu. Şimdi bunun iki nedeni vardır. Ya e, sizin e, kendi kullandığınız bilgisayarda, bunu yapmaya çalıştığınız bilgisayarda antivirüs programı açıktır. Kesinlikle ama kesinlikle antivirüs programı açık olmayacak. Çünkü adı üstünde siz zaten bir trojan yaratıyorsunuz. Ama kendiniz antivirüsü açıyorsunuz. İlk önce ilk yapacağınız şey antivirüsü kapatmak olacak. Antivirüsü kapattıktan sonra e, dediğimi yapın. Şimdi bir de bu benim verdiğim linkteki programın bir özelliği var. Eski versiyonu bu. Hani eski versiyon olması gerçekten çok iyi oluyor. Çünkü çalışması bakımından, çünkü ben beş nokta dört versiyonuydu galiba, üç müydü? Onu kullandım. İnanın çalıştıramadım. Her neyse, benim bu verdiğim size kesinlikle sağlamdır. Ee, zaten basit bir kullanım şekli var. Yalnız bunu yaptıktan sonra insanların gerçekten ee, şeyle fazla oynamayın. Yani abartmayın bazı şeylere. O kadar da kötü amaçlı yapmayın. İyi günler.